Merhaba değerli arkadaşlar. 8 Eylül 2022 günü EYT'nin 23. seneyi devriyesi. Yani EYT neredeyse çeyrek asırdan beri çözüm beklemekte. Hal böyleyken 23 yıllık süre içerisinde bütün politikacılar durmadan EYT, EYT ile ilgili vaatler, şunu yapacağız, şunu edeceğiz, şu çıkacak, bu çıkacak, EYT'yi çözeceğiz diye tonlarca vaatler var. Ben de diyorum ki değerli arkadaşlar, artık vaat zamanı geçti. Çünkü siz EYT'liler artık bu 23 sene içerisinde müthiş bir bilince sahip oldunuz ve dolayısıyla icraat zamanı laf zamanı değil diyorsunuz. Dolayısıyla burada yapılması gereken olay şu. Biliyorsunuz iktidar cenahı, iktidar ittifakı, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı Aralık ve Ocak gibi EYT'nin çıkacağını söyledi. Diğer politikacılara baktığınız zaman tamam çok güzel EYT'yi çözeceğiz, şunu yapacağız, edeceğiz, edeceğiz, çözüm bulacağız, hemen çözeceğiz, şu çizin. Ya tamam da arkadaş çözeceksin. En azından EYT ile ilgili eylem planını açıkla. EYT ile ilgili eylem planın nedir? 8 Eylül 99 tarihinden öncesi bütün EYT'lileri formülsüz bir şekilde emekli edecek misin? Muktedir olduğun zaman bunu ne zaman çözeceksin? Net bir tarih veriyor musun? Borçlanmayla EYT'lilik olacak mı? Stajyerler ve çırakların mağduriyetini giderecek misin? Onları da EYT ile birlikte çözecek misin? Bağkur tescil mağdurları 2008 yılı öncesi ve özellikle 2000 yılı öncesi dönem için bunların Bağkurluklarının yeniden ihya edilmesi, canlandırılmasına olanak verip yapılandırma kanunu çıkarıp bunları da EYT kapsamında alacak mısın? Bütün bunları bir eylem planında herkes derhal açıklamalı. Eğer ki bütün politikacılar ister bilmem şu masa bu masa veya da şu parti bu parti şu politikacı bu politikacı önemli değil. Herkes eğer samimi ise EYT eylem planını acil bir şekilde tüm Türkiye'ye duyurmalı ve taahhüdünü ortaya net bir şekilde koymalı. Tekrar söylüyorum, EYT'yi nasıl çözeceğini, takvimini, bütçesini, maliyetini ve az önce söylediğim stajyerleri, çırakları, memurların askerlik meselesini, Bağkur tescilleri bunların olup olmadığını ve net bir şekilde ne zaman çözeceğini taahhüt altında Bunu yapıp yapmayacaklarını söyledikleri takdirde EYT'liler ancak buna inanır. Yoksa boş vaatlerle yapacağız, edeceğiz, şunu edeceğiz falan filan, bunların bir anlamı yok. Çünkü bütün EYT'liler kuru laflara artık karınları tok, bunlara bakmıyor. Dolayısıyla biz de bu videomuzda bütün EYT'lilerin, bize ulaşan EYT'lilerin talebini yerine getirdik. Ve bundan sonraki süreçte de bu talepleri gazetemizde de yer vereceğiz. Ve dediğim gibi bütün politikacılar eylem planı ortaya çıkarsa zaten EYT süreci bütün EYT'lilerin lehine çözülür ve daha çabuk çözülür ve daha kazançlı bir şekilde çözülür. Ama maalesef ortada bir eylem planı göremiyoruz. Geçmiş dönemlerine bakıyoruz. Programlarına, seçim programlarına şurada sadece EYT'yi çözeceğiz. Ya nasıl çözeceğini bir kere bir anlat artık. Yani karşında 50 yaşlara gelen insanlar var. Olgunlaşmış, her yönden bilinçlenmiş insanlar var. Dolayısıyla son söz olarak diyoruz ki kimin ne çözümü varsa EYT eylem planıyla somut bir şekilde derhal açıklasın. Diğer türlü bütün konuşmalar boş laf olur, kuru laf olur ve bir şeye yaramaz olur diyoruz. Değerli arkadaşlar, hoşça kalın.